Evet.
Mita?
Buraya nasıl geldin sen?
Sen Mita'sın değil mi? Ama sende bir değişiklik var.
Aa, gerçek Mita.
Hmm. Görüyorum ki dikkatlisin ve haklısın. Daha önce tanıştığın Mita ben değilim. Dikkatli olmalısın. Onun sinsi bir planı var.
Ha?
Nasıl bir sinsilik?
Nasıl yani?
Açıklamak için zaman yok. Bu işe yararsa sana her şeyi anlatacağım. Koltuğun yanındaki anahtarı getir.
Ama...
Sorularını sonraya sakla.
Tamam, sana yardım edeceğim. Koltuğun önündeki anahtarı getir. Koltuğun... Oğlum yok burada anahtar manahtar. Öbür Mita sahteymiş anasını satayım. Yok yok. Anahtar yok. Ha, burada. Abi çok küçük yapmışlar ya.
Anahtarı ver bana. Al bu yüzüğü.
Hı?
Buradan çıkmak istiyorsun değil mi?
Ee, evet.
O zaman tak şunu. İşe yarar bir alet. İleride muhtemelen ihtiyacın olacak.
İhtiyacım olacaksa iyi olur vallahi. Tak bakayım. Buna güveneceğim.
Peki, bu arada ben...
Ee, ben... Mita.
Boş ver. Zalim ve korkunç bir şey ha. Neden kilitlisin?
Sana karşı dürüst olayım.
Konuşamadım.
Burası benim sürümüm. Bir oyuncuyu ağırlıyordum. Ta ki her şey birden değişene kadar. Sonra o çıka geldi ve oyuncuyu kartuşa çevirip beni de kilitledi.
Bekle, oyuncuyu kartuşa çevirdi mi dedin?
Aa.
Öyle bir şey yapabiliyor mu? Neden ama? Oyuncuları ne yapıyor ki?
Bariz bir şekilde delirmiş. Sadece bizimle eğleniyor ve bizi entrikalarına alet ediyor. Oyuncuları kartuşa çeviriyor. Bazıları ne olduğunu bile anlayamadı. Bazıları karşılık bile vermedi.
Bu beklenmedik oldu.
Bize yardım etmelisin.
Ben mi? Nasıl?
Sana ihtiyacım var.
Nasıl? Nasıl yapacağım?
Bize yardım et. Ben de sana yardım edeyim. Bu tek şansımız olabilir. Yüzük seni doğru sürüme götürecek. Seninle orada buluşurum.
Benim burada kalmam lazım. Ona sormam gereken sorularım var. Onun hakkında öğrenmem gereken şeyler var. Pek konuşmaya hevesli değil ama.
Olur olur.
Hala tam olarak yukarıda ne gördüğümü anlamadım.
Sen konuşmaya devam et.
O Mita beni öldürmeye mi çalışıyordu?
Çok az küçülteyim kendimi.
Öldürmek mi? Senin için aklında sandığından çok daha kötü bir son hazırlamış gibi. Acele etmen gerek.
Nasıl yani ya?
Şu konsolu gördün mü?
Şimdi ne yapacağız?
Al onu.
Bu bir video mu? O yanındaki kim?
İzlediğin şey şu an gerçekleşiyor. O başka bir oyuncu. Mita onu kullanıyor. Seni de bir kartuşa dönüştürmeyi deneyebilir.
Buradan acilen çıkmam gerek. Senin de öyle.
Evet, çıkmalıyız.
Doğru sürüme nasıl gideceğiz?
Yani diyorsun ki oyuncuyu kullanıyor. Kartuşu çekersem ne olur peki?
Bu büyük ihtimalle kartuşa geri alınamaz bir hasar verir.
Bu da oyuncunun...
Öleceği anlamına geliyor tabii.
Kapatırsam ne olur ki?
Aslında işe yarayabilir. Denemeye değer. Kırmızı bir tuş var. Gördün mü?
Gördüm.
Buldum.
Ona bas. Eyvah! Saklan!
Ne?
Çabuk geliyor. Yüzüğü takip et. O seni güvenli bir yere götürecektir.
Bura bizim için güvenli olacak mı?
Bakalım bakalım. Onun nerede olduğunu söyleyecek misin? Neden söyleyeyim? Onu öldürmeyeceksin değil mi? Hmm. Yani söylemeyi reddediyorsun. Hı. Olsun. Meydan okumaları severim. Burada bir yerde olduğunu biliyorum. Bize karşı niye böylesin? Neler olduğunu bile söylemiyorsun.
Harbiden niye böyle lan?
Ayrıca oyuncuları ne yapacaksın ki? Oyuncak değiller. Sana ne oldu böyle? Yeter! Kes sesini kukla.
E ana! Çıkmaz yol, çıkmaz yol. Oyuna geri mi döndüm şimdi? Dünyanın ötesinde. Evet. Oyun bug'a girmiş arkadaşlar. Şunu da oyun gibi kırmızı yapalım.
Odalar yavaş yavaş oluşturuluyor. Aynen. <clears throat> Allah Allah. Oraya gidemiyoruz değil mi? Aynen. Şuradan gidelim. Büyük ihtimal oraya çıkacak. İnelim. Oyun çok ilginç bir hal almaya başladı. Kardeş sana ne oldu kardeş?
Merhaba. Sen burada yeni misin?
Yeni mi?
Gerçek dünyadansın, değil mi?
Evet öyleyim.
Evet öyleyiz.
Şey, sen iyi misin?
Sadece topallıyorum. Endişelenmene gerek yok. Bir yıldır buradayım ve gayet iyiyim.
Peki, burası neresi biliyor musun?
Bir yıldır buradasın.
Sürümler arası boşluk gibi bir şey.
O zaman buradan nasıl çıkabilirim?
Biliyorum diyemem. İstemiyorum da zaten. İhtiyacım yok.
Neden istemiyorsun?
Çok konuştuk. Acelem var. Sevgili Mitam beni bekliyor. Onu bulmam gerek. Görüşürüz.
Lan
Dur, bekle.
Git başımdan.
gitme lan, kandırmış oğlum. Ben oradan gitmem. Herkes kendi seçimlerinden sorumludur kardeş. Ney bu? üç sıfır. Ne, ne yani? Neyin üç sıfırı yani? O nedir? Aç bakayım.
Bu ne?
Minik insanlar çıkışa doğru kovala diyor. Neden? Nasıl? Hiçbir şey başaramıyorum diyor. Aa bak bura. Ha, kovalayacağız mı? Şöyle. Gel lan buraya. Girmeyecektiniz oğlum oyuna. Yine mi iş? Şş. Gel buraya. Ben seni seçtim ya. Gel. İlerle. yirmi dakika dinlese yeter diyor. Yürü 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 yürü. Heh. Tamam. Çıkışı bul diyor. <coughs> Salak bir yıldır buradaymış. Öldü. Hala Mita aşkım maşkım bir şeyler diyor.
Evet. Abi sen şakasın ya. Bir sürü kapı var. Gir abi buradan.
Başardın.
Burası neresi?
Yüzüğü göster. Tamamdır.
Şimdi ben sizi nasıl ayırt edeceğim kardeşim yani?
Al bakalım. Bir şeyleri netleştirme zamanı değil mi?
Evet. Konuşabilir miyiz? Boş ver değil.
Evet.
Bir plandan bahsetmiştin.
Çekirdeğe ulaşmamız lazım. Sezgilerim çözümü orada bulacağımızı söylüyor.
Niye tek başına gitmiyorsun ki? Neden bir oyuncuya ihtiyacın var?
Bir nedenden ötürü Mitalar çekirdek odasına giremiyor. Sadece dışarıdan görebildim. Ama oyuncular farklı. Eminim ki sen içeri girebilirsin. Planı tartışmak mı istiyorsun?
Ben girerim.
Olur.
Şahane. Doğru.
Konuşacağız daha seninle, dur.
Seni biriyle tanıştırmamın tam sırası. İşte bu havalı Mita. Havalı bir şapka taktığı için ona Kepi diyorum. Deli Mita'yı durdurma planını onunla tartışıyorduk. İşte bu. Selam. Sen benim yeni oyuncum musun?
O gitti mi?
Adın ne bakalım?
Yo.
Benim adım...
Bekle bir dakika. Yoksa sen beni hatırlamıyor musun? Ha? Sen de kimsin? Lanet olsun. Aa, şey, sanırım buradaydı. Deli Mita. Dinle hadi. Bizi hatırlamaya çalış. Neyi hatırlayayım? Neden birbirimize benziyoruz? Of, bu hiç yardımcı olmuyor.
Silmiş ya. Silmiş ya.
Beni dinle. İşler tam olarak e, plana uygun gitmiyor. Portalı kullanarak yolculuğu milyon kat basit yapmayı planlıyorduk. Ancak Kepi'nin yardımı olmadan çalıştıramayız. Ve birkaç parçası da eksik zaten. Yaramaz olabilir ama aklı zehir gibidir.
Pekala. Şimdi ne yapıyoruz?
Ee, nasıl yapacağız peki?
Bir şey düşüneceğim.
Acaba Deli Mita ona ne yaptı?
Sanırım onu öldürdü.
Öldürdü mü?
Oha.
Öldürdükten sonra da havalı Mita sıfırlandı. Fabrika ayarlarına geri döndü ve önemli olan her şeyi unuttu. Bu da demek oluyor ki planımız işe yaramayacak.
İşte bu korkunç bir şey. Sonsuza kadar kaybolmaktan iyidir sanırsam.
Biz kötü Mita'yı şey yapalım.
Kim ne diyebilir ki? Peki oyunculara ne oluyor?
Öldürelim.
Bizi öldürmekte anılarımızı sıfırlar mı?
O sıfırlansın, olmaz mı?
Anıların kesinlikle sıfırlanabilir. En azından kartuşa çevrildikten sonra. Ama senin gibiler öldüğünde ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Peki ben kartuş olup olmadığımı nereden anlayacağım?
Gel yanıma, kontrol edeyim.
Gerçekten nasıl anlayacağız?
Ah, henüz kartuş olmamışsın. Yaşayan ve nefes alan bir oyuncusun.
Bu güzel bir haber.
Bence de.
Tabii ama şimdi ne yapıyoruz? Bir düşüneyim. Planı baştan değiştirmemiz gerek. Hmm. Bekle bir saniye. Sanırım bir fikrim var. Yüzüğü ver bakalım.
Al.
Evet. Rotayı değiştirmem gerekli.
Aklında bir yol var mı?
Dinle hayatım. Çekirdeğe ulaşmak için diğer sürümlerden geçmen gerek.
Hayatım. Hayatım.
Tam gaz ileri. Anladın mı?
Ve yalnız mı gideceğim? Ama yolu bilmiyorum ve nasıl gideceğimi de bilmiyorum.
Evet, bilmiyoruz.
Sana ortam el verdiği kadar, becerebildiğim kadarıyla yardım edeceğim. Yönlendireceğim ve elimden geleni yapacağım. Sonra bir daha konuşuruz. Önce sen biraz kepiyle takıl. on dakikaya falan ihtiyacım var. Her şeyi duydum.
Selamünaleyküm.
Neler oluyor bilmiyorum. Ama çok ilgi çekici. Kim olduğumu bildiğini varsayıyorum.
Ben de, ben de. Bilmiyorum. Tanımıyorum.
Ben Mita ama diğerleriyle aynı değil anlaşıldığı üzere. Ne demeye çalıştığımı anlıyorsun değil mi?
Anladım, anladım.
Çünkü bende bu var. İşte çok havalı bir şapka. Ve bum!
Şapka olunca farklı mı oluyorsun?
Şahane eldivenler. Ama hepsi bu değil. Müthiş sevimli bir gitarım da var. Onu çok seviyorum.
<laughs> Çok tatlı yapmışlar ya.
Çalmamı ister misin?
Çalma çal. Şimdi telife girmeyelim abi.
<laughs> Gel buraya değerlim benim.
Hadi çal. Hadi.
Tamamdır.
Güzel çalıyor abi.
Aa, daha iyi bir ses bekliyordum. Na, peki.
Hey, sen bayağı enerjiksin değil mi?
Öyleyim. Kesinlikle öyleyim. Neyse. Hadi gidip eğlenelim biraz.
Nereye gidiyoruz?
Şu şapkayı sürekli takmak terletmiyor mu?
Bence bunu bir soralım.
Eldivenler de aynı şekilde. Niye çıkarmıyorsun ki?
Ha?
Ama burası bir oyun ki öyle bir soru sorulur mu? Bak.
Ne kadar da şakacısın. Belki de başka bir şey çıkarmalıyım.
Şaka yapmıyordum. Neyse.
Yüzük takan Mita hakkında ne düşünüyorsun?
Birebir kopyanı görmek nasıl hissettiriyor? Yüzüklü olandan bahsediyorum.
Evet, ona bağıracaktım da çok şaşırdığımdan yani. Vay anasını, bir klonum var.
<laughs>
Ama anlaşılan ben daha eğlenceliyim. Daha iyiyim yani. Şu surata bak.
Evet, biraz daha eğlencelisin.
Ee, ben de buradayım.
Öyle deme.
Dediklerini duyuyorum.
<laughs>
Planın nedir?
Herhangi bir şey hatırlıyor musun?
Planım mı? Ne planı?
Ah tabii, hafızanı kaybetmiştin.
Garipsiniz arkadaşlar. Bir şey mi hatırlamalıyım gerçekten? Benimle uğraşıyorsunuz derdim de ciddi suratlarınıza bakınca anlayamıyorum.
Yok, seninle uğraşmıyoruz. Sadece gerçekten planımız vardı. Nereye gidiyorsun?
Sanırım sadece bekleyeceğim.
Bence de.
Ne yapıyorsun? Uyan. Hadi eğlenelim.
Lan bırak da şurada oturayım iki dakika lan. Eğleniyorum. Al. Bırak iki dakika şurada oturayım ya. Yapacak başka bir şey var mı? Şuraya uzansam. Lan oğlum. Gel. Nasıl oldu lan bu? <laughs> İki dakika televizyon izleyelim dedik.
Ha, başlıyoruz. Bir hata buldun. Videoyu açması gerekiyordu. Ama onun yerine televizyonu açıp kapıyor.
Evet, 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 evet.
Havalı değil mi?
Çok havalı, çok.
Bu bir dans pedi mi? Küçücük.
Huhu!
Hı hı.
Dans edelim mi? İlk olarak bir şarkı seç.
<clears throat> Bunlardan telif yemeyiz değil mi? Bence yemeyiz. Bu tanıdık gibi geldi ama neyse, seç. Seç hadi.
Hadi bununla başlayalım.
Okey. İlk ben başlıyorum. Nasıl yapıldığını göstereceğim.
Olur, olur. Sana zahmet olmazsa. E ya düşersen yanarsın. Tamam, doğru yapıyor ha. Bu şarkı telifsizdir ya. E, yeter.
Ne düşünüyorsun? Benim rekorumu kırabilir misin? Hadi senin sıran.
Güzeldin.
Sağ, orta. Ananı. Hadi. Ananı. Tamam tamam yaptım. <laughs> Allah. Makinayı bozacağız. Öyle depinilir mi lan? Güzel şarkı bu arada. Baba. E yetişemedik.
<laughs> Patron kimmiş bakalım? Ee, bir tur daha atalım mı?
Olur. Bir tane daha, bir tane daha. Hadi. Şarkı değiştirmek istiyorum. İyi de sen kaçırmazsın ki böyle. <coughs> Oo, daha zoru. Ben bu mutfaktan bir şey alıp geliyorum. Kız.
Aha, bu nasıl? Senin sıran.
Hadi. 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 Erken basıyorum ya. Makinayı bozdum.
Ay, üç tuş ve benim çabuk ellerim.
Yenildik. <laughs>
Güzel. Son bir kez daha dans edelim mi?
Hayır ya. Tamam hadi gel hadi. Hadi. Ama ben seni izlemek istemiyorum. Bir dakika. Hadi sen oynamaya devam et. Ben seni izleyeyim. Yani şöyle biraz takılayım şöyle. Şöyle biraz izleyeyim de. Önüne geçsem şöyle. Hile olmaz değil mi? Ama yapıyor. <laughs> Olmaz ki. Şu an sesim iyi geliyor. Şu an geliyor mu? Evet. Yaklaştırınca direkt fark ediyor ya. Şöyle bir tık uzak tutacağım. Çay içmem lazım. Ah, çay iyidir abi.
Tıps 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 tıps. Okey. Sahne senin.
Okey. Tamam, bir dakika beklemen lazım. Kapı açıldı. Oh. Evet, geri geldim. Evet. Hadi. Ananın sağ lanetlendi.
Ananın. <laughs> Bir daha geliyor. Hop.
Belki de kıçının üstüne otursan daha yüksek skor alırsın.
Hadi lan oradan.
<laughs> Hadi hadi.
Dalga geçiyor benimle.
Çok dans ettik.
Yeter lan, sal beni. Bırak kızın yanına gideyim. Allah Allah.
Oyuncu, buraya gel. Al bunu.
Geldim Ali. Ali benim adım, oyuncu değil.
Maalesef ki doğru. Buradan itibaren şimdilik tek ilerleyeceksin. Burada olan bitenin dibine inmem gerek. Planım kusursuzdu. Ama olduğundan çok daha kötü durumdayız. Neyin yanlış gittiğini çözmem lazım.
Olsun olsun.
Ve parçaların nerede olduğunu. Onları bulmaya çalışacağım. Belki portala birlikte gidebiliriz.
Olabilir, insanlık hali.
Ama zaman çok önemli. Deli Mita bundan haberdar. Ve burada kalmak her şeyi riske atmak demek. İyi şanslar.
Sağ ol. Ne?
Görüşürüz.
Tabii.
Nereden gideceğim?
Seni bir daha görebilecek kadar uzun yaşamayı umuyorum.
<coughs> İnşallah.
Şu kapıdan koridora yürü. Bay bay.
Görüşürüz. Evet. Resmen zar attı gibi bir şey. Neydi o? Önemi var mı acaba? B bir nokta üç gibi bir şey. Ama düşünsene böyle bir anime oyununun döngü kaydedildi.